Are you ready?
Hı hı.
Yani herkes buradadır diye tahmin ediyorum artık.
Ben buradayım. Evet. Hmm. B K'yı banlamazlarsa al, al, alayım mı?
Koga ile başlasam bana.
<laughs> Çünkü sabaha kadar buradayım.
Ya bu fazla O P ya. Ee, vuramıyorsun yani, oyalıyor sadece.
Yani sinir bozucu aynen. Hele bu üç kere sürekli kaçıyor ya, gerçekten sinir bozucu.
Ya aslında daha önce de söylemiştim yani o teleport olmasını damage yiyecek pozisyonunda verseler de o zaman olurdu. Damage yememesi ona çok fazla bir dokunulmazlık avantajı veriyor.
Şey olabilir belki hani e, damage reduction olabilir. Hani aldığı damage'i düşüren yüzde elli falan.
Olabilir.
Yani yüzde yüz düşürmemiş olur, yüzde elli düşürür. En azından biraz damage atabiliriz.
Ya adam
Tiger Osman.
mesela Zin olarak düşünüyorum.
Ee,
Altı atışımdan kaçabiliyor adam. Yani bir şarjörü boşaltıyor ve hiç damage yememiş olabiliyor.
evet. Ne banlayayım?
Saçma oluyor.
Burada istediğiniz bir şey var mı? Banlamak istediğiniz.
Valla Willow, Tyra bunlar banlanabilir aslında.
Hmm. Tyra'yı banlayayım mı?
Ban yani Tyra
Willow'yu da banlayabilirim.
Zini banla bence de.
Tyra'yı banlarsan Willow'ya iyi bakmanız lazım. Tamam.
Tamam. Bir.
E, zaten sana güveniyoruz Elif.
Willow, Willow sende de dediğini sonradan gördüm yani.
Elif.
Neyse. Ya, Zin bende değil ama.
Sana güveniyoruz zaten.
Zin de af, ya şaka gibi bunlar ya.
Tamam Tyra'yı al bari. Tyra'yı al. Verme onlara.
Üç ma- üçüncü maçımız üç maçta da şey oldu. Ben Tyra mı alayım yine?
Al Tyra.
Dur. Tyra da hiç oynayasın. Mivi de alabilirim. Neyse alayım. Zin, Zin, Zin alırız ya.
Zin'i alırız.
Bak Zin Smolder alıyor ya. Onun yeteneği var. Şey canını dolduruyor şey olduğunda.
O o yüzde on beş oldu.
F
yüzde otuzdan yüzde on beşe çektiler onu.
A- azalttılar ama yine de o da çok sinir bozucu bir şey.
Sadece oyalıyor.
Adım canını in- aynen adım canını indiriyorsun çıkıyor geri.
Başka e, hani öldüremez.
Sonra healer'da heal bastığın zaman al sana full can.
İşte bir tek healer'a e, bakacaksın. Healer'dan heal alınacak. Başka yolu yok.
Bu şeydeki kostümleri çok iyi Tyra'nın ya. Bir önceki savaş biletindeki.
Elif de hep ilk, hep ilk alana bir sistem ediyor ya.
<laughs> Ama haklı.
Aldı işte yani, ne yapalım yani.
E, ba ba- baka, gerçi Vivian iyi oynayabilir. Bilmiyorum.
Vivian
Dikkat etmezsek alıp al- şey yapabilir, iyi oynayabilir. Bak da sıkıntı. Eğer iyi oynuyorsa Bak alıp götürebilir maçı.
Koga'yla tek kapışabildiğim hero biliyor musun?
Son
Koga'ya tek kafa atabilen bak, evet.
Bak mı? Ben Bak hiç oynamıyorum. <laughs> En sevmediğim şampiyonlardan birisi. <laughs>
Şşt şşt.
Şey, Bak'la Vivian sende o zaman.
Ey.
Elif. Karşıya da hep kan geliyor ya.
Kaan'ı bana bırakmıyorlar ya.
Ölmezsin ölmezsin.
Ne yapayım? Tank mı alayım?
Al. Tek tankla oynamayalım.
Kaya alayım mı?
Sky mı? Ben, sen bilirsin.
Dağıtalım mı o şekilde?
<laughs> Sen bilirsin. <laughs> Ama şimdi bak Raum ortada çok durmayacak.
Değişiklik olsun ya.
Ben sana diyeyim.
Evet, Sky. Hatırlarsan bugünkü ilk maçlarımızdaki Sky'ın ne yaptığını hatırlıyorsun değil mi?
Raum ortada bilmiyorum. Bence Inara ya da Eşal. Ama sen bilirsin yine de istersen hani Sky al. Benim için sıkıntı yok. Kaybetsek de önemli değil benim için. Ama laf ederim. <laughs> Maç bittikten sonra laf ederim ona göre.
Hadi.
Hadi abi. Sky alsaydın ya. Eğlenirdik. <laughs> Bol bol.
Ha, ben alırım, ben oynarım. Benim için problem yok. Ben yenmeyi yenilmeyi dert etmem.
Tamam. Kimse sonra sıkıntı etmiyorsa da bir dahaki maç öyle yapalım o zaman. Ama herkesin şeyini alalım.
Rank girmeyelim o zaman.
Onayını alalım. <laughs> Tamam. O zaman almıyorsun Sky.
O zaman biraz tank oynayın. Ee, hep healer'ları alıyorsunuz. Flank'ları alıyorsunuz.
Tamam ben tank
Bize bir şey
Sadece
tam bir dahaki
kalmıyor.
healer oynuyorum ben. Ne damage oynuyorum ne flank
bir
Ben ben ne
oynuyorum.
dahaki maçta bir dahaki ta- maçta bir dahaki,
yapayım? Ortada bekliyorum. Ya da ortada ölüyorum. Başka hiçbir alternatifim yok. Ya ortada ölüyorum ya da ortada bekliyorum.
bir dahaki maçta tank bende. Siz karar verirsiniz. İki tane damage, iki tane flank da olabilir. İlla ki bir damage, bir flank olacak diye de bir şey yok. dört yüz elli k heal mi atmıştı? Bu Sky oynuyor mu ya? Ha, dört tank bir Sky.
Kim dört yüz elli K Sky'la heal atmış ya? Var mı öyle bir dünya?
Victoria Victoria diye bir Amerikalı herhalde.
Ha şey oyuncu mu?
Ha, oyuncu, yayıncı.
Profesyonel.
Profesyonel değil de yayıncı iyi şey e, konsolda oynuyor, Miv oynuyor. İyi oynuyor. Konsol. Konsol için hele bayağı iyi oynuyor. Çünkü konsolda
Let's do this.
zor. Bu ilk crossplay çıktığında Ben şeyi kapatmamıştım.
Ya dur.
Bu konsoldaki maç şey elemanlar da gelebiliyor ya takıma. Onu kapatmamıştım. Abi bir baktım bir tane e, şey takım arkadaşı çok kötü oynuyor. Sonra bir baktım şey konsol oyuncusuymuş.
Görüyor musun Dilara?
O, o, ma- o maç
El alemin Sky'ı dört yüz elli k heal atıyor. Bizim Sky şey healer'larımız işte yüz atıyor, yüz yirmi atıyor.
<laughs> Ha, ya o otuz otuz dakika falan da sürmüştür o maç ama ya. Bir de dört tank dört tanka heal, o kadar heal basmak tabii daha kolay yani şeye göre.
Tabii.
You have no idea what I will do to protect my people.
iki veya bire göre.
Ne diyorsun gene ya?
Hmm. Ben Skart'ı eklemişim ama sadece yüzde sekiz. Aslında onu değiştirebilirim ya. Evet, nereden gidiyoruz? Sağdan mı?
I'll put this to good use.
Soldan mı gidiyoruz? Sağdan, soldan gidiyoruz herhalde.
Ben ortaya geçeceğim direkt buradan. En yakın yer burası.
Of, buradalar.
Gel gel.
Take them down. Is that herbal?
E, şeyin Vivian'ın canı az.
Vivian Fernando Vivian'ı korudu ya. Elletmedi.
Süper. Şu Vivian'ı alalım. Süper.
Stay behind me.
Süper.
I'll put something special. I'm glad I can count on you.
<laughs> Çok güzel çıkardın ya. Ama kurtardın adamı.
Yok ya o burada. Burada önümde. Ah.
So far.
Ya Fury nereden çıktın önüme ya?
We'll not fall now.
Vivian aşağı atacaktım tam.
No price is too large. Another chance.
Bak geldi.
Watch and learn.
Okey. Siz ne ara öldünüz ya? Ben kaptırmışım kendimi. Lütfen kavut alın. Lütfen kavut alın.
Ben kalt alsam ne olur ya?
I have to protect my people.
Öldüremiyorum ben. <laughs>
Not today, Wakono.
Ben anca atıyorum.
Healer, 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 healer.
Healer'ımız yok.
Şaka gibi ya. Healer yokken bir tek ben öldüm. Daha iyi saklanmalıyım. Ama canım da çok az ya. Bak, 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 baka dikkat. Bak arkada. Süper. Çıktı mı? Çıkmadı.
Now on. Was that herbal? This is nothing. Yeah. I can't do that yet.
Ne arkadaş ya.
Eşe bas, eşe bas, eşe bas. Ki ben çok öldüm nedense ya.
Glad I can count on you.
E şu bak. Aa!
Another chance.
Kanser oğlum.
Vivian'a gider misin ya? Orada pusmuş, hiç yaklaşamıyoruz. Ama neyse, geçti artık bu. İşte Vivian böyle sıkıntı. Uzaktan çatır çutur indirecek bizi. Re- Rezi alabilirsin. Eğer zıplatmasını istiyorsun.
Evet bak zıplat.
Ee, ben de mi alsam hatta? Ben de rezil. Ha. Head, headshot'la ama herhalde bir K vuruyor değil mi? Yok, normal vuruşu bir K olmaması lazım.
Evet altı yüz vurması lazım.
Hmm. Headshot sıkıntı ya. Bak headshot atınca eriyorsun direkt. Büyük ihtimal yine buradan gelebilirler.
Gelsin.
Evet.
Ya
Niye ben? Niye ben? Niye ben? Aa sen nasıl öldün? Bizim millet ne?
Fury'e Q Fury'e Q'sunu atıyor. Vivian sürekli ateş ediyor. Herkes sanki o an bana ateş ediyor ya.
No price is I have to protect my people.
Rezi, rezi al sen de. Saklan Ying. Saklan, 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 saklan.
My friends.
Yeah! Keep 'em coming! Watch our flanks!
Ben haricek. Ha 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 ha. Çaldım kilini.
Ay ya. Ama arkası var bizim partide de.
<laughs> Geçimimizi böyle sağlıyorsun. Kan A F K'ydı öyle. Nando geliyor.
Show them no mercy.
Ya. <laughs> Biraz geç bastım.
Hmm.
Vivian çok sinir bozucu ya. Ölme yoksa gidecek orta.
Nasıl ölmeyeyim ya?
Oha! Beyze nasıl ışınlandım?
Hep Elif'e güvendim.
F'ye basarken baktığın yöne doğru ışınlanıyorsun. Eğer hiç illüzyonun yoksa ulti, at, ulti attın değil mi sen en son? Doğru. Ultideyken base'e ışınlanabiliyorsun.
Yo, ultide değildim. Neyse. Miv şunu çok güzel söylüyor ya. Sürekli söyleyemiyor mu? Dinlesek.
Arkaya biri gidiyor. Üst tarafa dikkat edin.
Vivian çok kötü ya. Çok fena vuruyor. Ölmeyin please. Geliyorum.
Ay Vivian önümde.
Vivian tuşa bastım hiç elini çekmiyor ya.
You must protect them.
Vivian'ın canı az ama
No price is too I have to protect my people.
Terminus kan var orada. Kan bana bana baktı sadece var ya.
Ben nasıl öldüm ya?
Arkadan bak gelmiş.
I'll protect you.
Bak bak bak. Hı?
Ee, soldan gitmeyelim eş. <laughs> Soldan geliyorlar.
Soldan gidelim ama ulti atabilirim. Orada da atabilirim onları. Orada.
Ha, aslında evet direkt üstlerine ulti atabilirsin. Ben de ateş atarım.
Ulti atarsam zaten orada atarım ben onları aşağı.
Ha o da doğru.
Yani canlarını yakarım orada da. Ama iyi yere denk getirmem lazım.
Tamam sen tek sağa gidebilirsin. Flank. Diğerleri hep soldan mı gelecek ki? Yok diğerleri de soldan gelmiyor. Ben eşle tek takılıyorum. Biz eşle şey beraber takılıyoruz burada.
Keep 'em coming.
Sen-
İş yaptı ya. Öldür şey yapmadık ama
Glad I can count on you. Let's go.
Tamam.
Not yet.
Bak da gitti.
Vivian da gitti.
Hayır.
Tamam Nando da gitti. Ben burada bekleyeceğim. İyi sen sağa git istersen ya da fark etmez.
Ben ortadan şey yapayım. Karşılayayım onları.
Soruya geliyor buradan. Kan geliyor.
Have you met my friend?
<laughs> Nasıl eridi?
Come on.
Eş nasıl öldün ya? İki saniye bakmadım sana alt tarafı.
Bak.
Another chance.
Bak. İki saniyede ulti kullandı öldürdü.
Şu baka baka dikkat edin.
We are
Ölsün şu bak ya.
Öldü.
Süper. Böyle az canlı. Allah hayır hayır. Evet gitmedi. <laughs> Soruya var ya seni. Kilini çaldın soruyu.
Bence saklanalım gel.
Ben Kaan'a tedbirimi almıştım ya.
İki tankımız da öyle, iki tankımız da öyle. Bak geldi. Ya saklanalım dedim.
Bir tek sen öldün.
Sen de öleceksin şimdi. Neredesin? Gerçi tanklar gelmiş.
Ha, ulti yedim.
Lamba.
Al bak öldü.
Bu ne ya?
Ben dedim saklanalım diye.
Bir stun yiyorum, bir ultisini yiyorum arkadaş.
Sen değil, on beş dakika oldu ama sen bilirsin.
Not today, Wakono. Another chance.
Miv saklan saklan. Artık çok geç. Geri çekilelim yani. Eğer az kişi kaldıysak ilerlemenin hiçbir anlamı yok. Ölüp on beş saniye kaybediyoruz. Şimdi mesela Terminus geri çekilebilir ama o direkt öldü zaten.
All now.
Terminus mu?
Evet, o artık Terminus.
No I have to protect my people.
<laughs> Lone diye bir karakter yok. Bak Miv niye sen tek başına gidiyorsun oradan? <laughs>
Neyse ya, ortaya oynarız. Ya. <laughs> Ağlayacağım artık. Midem bulandı bakı görmekten. on kere ölmüşüm, onu da ona. Onu da ona.
Tek başınıza gitmeye çalışmayın. Boşuna zaman kaybediyoruz.
Tek başıma gitmiyorum ki, arkanıza geliyor.
Yok senin için demedim. Bir, az önce bir tek başına gitmeye çalıştım onun için dedim. Ama genel olarak yapıyoruz zaten onu.
Ortaya gideceğim bu sefer direkt.
Tamam olur.
Çünkü muhtemelen oraya tedbir alacaklar bu sefer. Öyle tahmin ediyorum. Fark etmez. Gelirlerse de göndeririz gezmeye.
Ben, ben de soldan gitmeyeyim o zaman.
Soldan gizlenebilirsin aslında. Ben bilmiyorum nasıl istiyorsan ya. Evet, ortadan iki, üç.
Soldan
Ortadan geliyorlar.
Stay behind me.
bak burada. Hepsi burada. Soldalar.
Ya oha ya.
Whole life for this. Not yet.
Bak nerede?
Hiçbir fikrim yok.
Burada. Açığa çıkardım gelin.
Abi hiç kimse yardım etmiyor ya.
I'm glad I could count on you.
Görüşürüz. Ram.
<laughs>
İyi biriydin.
Ram, Ram yok ya. Nasıl bu? G G.
Çok direndiler ama.
Az önceki maçta mı böyle bir üç üç hep üç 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 oluyor herhalde, değil mi?
Çü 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 çü.
Gerçi yok. üç üç üç. Şeyi herhalde bu Ice neydi? Ice Mine mi ismi? O haritada galiba üçe gelmeden bir tek.
Yazık Fury oynamış ya.
Bir şey diyeceğim.
Takımını
Herkes herkes Ying'i yuhalasın lütfen. Useless diyor.
yüz kırk.
Nasıl useless ya? Bad leg. Ne seçmiş? Ya, Solar seçmiş. Kim diyor useless diye? Vivian diyor.